Gelen karakteri görevle aldım ben. Bu karakterimizden ilk yüze girdim arkadaşlar Türkiye'den. İşte yani işte şimdi ben küçük bir maç göstereyim size. Karaktere bayıldım. En sevdiğim karakter Shelly'ydi. Ee, bir de Amber'dı ve artık bu da o en sevdiğim karakterler arasına girdi. Karakteri çok güzel kastım. Şu anda iki yüz kupaya falan yakınlaştım. Çok güzel bir karakter arkadaşlar, ciddiyim. Üçüncü hasar vermeyi öğrendim. Ancak aranıza alın. Ancak aranıza alın zaten. Maçtan sonra Türkiye'de kaçıncı olduğum olduğumu gösteriyor. Şu an ben de bilmiyorum. Yani yüzüncü sırada şey vardı, adı ne? Yani yüz yetmiş ya pardon yüz seksen beş kupalı biri vardı. Şu an işte ne durumda ben de bilmiyorum. Adam oto bastı diye benim şey kutularıma geldi vuruşları. Sanırım oto bu. Kaça kaça nereye kadar? Lola gel buraya gel Lola. Abi bir şey diyeyim mi? Şu, şu Gaz bu karakterin adını hep unutuyorum. Kafana tüküreyim abi ya. Bir şey diyeyim, ben şu ultiyle kaçacaktım. Neyse. yüz seksen yedi kupa herhalde. Türkiye'de doksan sekizinci falanımdır. Hesabımı göstereyim arkadaşlar. Karakterin adı Gray'mış. Şimdi arkadaşlar Türkiye'deki sıramı göstereyim. Dım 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 dım. Bakalım ilk kaçtayız. Dım, dım, dım. Evet arkadaşlar gösteriyorum. Ben şu an ben neyi göreceğim bakalım. Ha dünya bir an korktum. doksan dört arkadaşlar, bayağı ilerlemişim ben ya. Yani bence ben bu videoda şöyle ben bir şöyle ben şuraya şu ilk seksen dörde ben bir geleyim. Ee, şu an sanırım arkadaşlar nasıl ses geliyor? doksan dörtteymişim. Ben şöyle bir maçta atladım arkadaşlar sizinle birlikte. Ve ben videoyu kapatayım. Dım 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 bam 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 bam. Hadi arkadaşlar şimdi geçelim videoya.
Kaç. Kaç öldürdü. Ne oluyor? Kaç? yirmi beş otuz beş yine araya aldılar. Şimdi de araya alacaklar sanırım. Bizim arkadaşlar ben bu karakterle çok taktik yaptım bu arada. Canım bir de ultim de olmuştu. Böyle kaçtım. Böyle sıçram ben senin ultini aldım. Arkadaşım. Arkadaşlar videodan videoya girmeden önceki maçlarımı şimdi size göstereceğim savaş günlüğünden. Ama arkadaşlar karakter bu arada en sevdiğim karakterlerden biri oldu. Gel gel gel. Bu arada Gray'ı ücretsiz ve artı e, gizemli yapmaları efsane olmuş. Farkındaysanız arkadaşlar Edgar'ı da şey yaptılar. Destansı yaptılar. Ücretsiz karakterler birer birer kademe artarak geliyor. Lan ben seni. Şuraya yeni gelen efsane karakter. Ultisi ne? Oha! Karakter efsaneymiş. Olabilir, olabilir. Şöyle göstereyim size, burada göstereyim. Chester. Videonun karakteri. Eğitim alanı. Arkadaşlar burada ben güncellemeden çok habersizim şu anda yani. Kaç aydır oyuna girmiyorum.
Let's skedaddle. It's time for battle. Teamwork for the win.
Oğlum çok iyi yüz yirmi ne?
Yeah, first.
Ha, yakın mesafe karaktermiş. Ne canım ya?
Surprise!
Helal olsun işte. Üf. Ne? Oh, korkuyor.
They hate.
Anladım arkadaşlar karakteri. Nasıl? Oha, üç farklı arkadaşlar bu ne? Oha!
Teamwork for the win. Yeah, you go first.
Kaç farklı ultisi var bunun? Karakter efsane.
I'm YouTube famous.
Bir şey diyeyim mi? Amber'la yarışır benim için şu anda.
You go first.
Amber'le yarışır benim için. Oğlum bebek. Saniye başında saniye demek.
What will it be?
Karakter efsane.
Nasıl bir karakter? Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Ama arkadaşlar bir dakika şöyle bir kupa. Öf kardeşim. Var hep bir dakika. Heh, hep şu çıkma şartını hep şurada sayıyor. Tamam. Neyse. Arkadaşlar şimdi size bir kupa da aldım ya. Şimdi yereldeki son halimi göstereyim. Yani karakterin hep ismini unutuyorum. Şu an yine unuttum ismini. Ee, Kuro muydu? Yok lan. <laughs> Arkadaşlar bence bundan sonraki gelen ücretsiz karakter ee, bence ne olur? Bence şey olacak. Yine destansı olacak. doksan iki. Şöyle şunu karakter şeyini alayım. Ekranını. Aldım. Arkadaşlar hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup videoyu da like atmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir dakika kapatamadım.